Değerli meslektaşlarım, hepinize mutlu haftalar diliyorum. İstanbul Taksiciler Esnaf Odamızın bu haftaki bilgilendirme konusu yine sizlerden gelen sorular üzerine olacak arkadaşlar. Ee, çok fazla vaktinizi almadan meslektaşımız soruyor, diyor ki işsizlik maaşı nasıl alabilirim? Arkadaşlar, işsizlik maaşı alabilmeniz için mutlaka ve mutlaka son üç sene içerisinde altı yüz günlük prim gün sayısını yakalamış olmanız gerekiyor. Aynı zamanda e, son dört ayı her ay için otuz gün olmak şartıyla toplamda yüz yirmi gün kesintisiz aynı iş yerinde prim gün sayısını yakalamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şartlara yakalamışsanız, bu şartlara haizseniz işverenin sizi işten çıkartması durumunda işsizlik maaşını alabilirsiniz arkadaşlar. Bir meslektaşımız istirahat raporu aldım, ne yapmam gerekiyor diye söylemiş. Arkadaşlar, ne olursa olsun istirahat raporunuzu aldıktan sonra rapor bitim tarihinden itibaren en fazla beş iş günü içerisinde bunu muhasebenize bildirmek zorundasınız. Bunu bildirmezseniz bunun idari para cezası var ve bu idari para cezası oldukça ağır bir ceza. Aynı zamanda bunu beş gün içinde bildirirseniz size de bazı avantajları var. Devletimiz size çalışmadığınız dönem boyunca kaç gün rapor almışsanız o kadar gün sayısı kadar bir ödeme yapıyor çalışmadığınız için. Aynı zamanda da mevcut sigorta priminizin de bir düşüklük sağlıyor. İstirahat raporu gibi durumlarda mutlaka bunu beş iş günü içerisinde işvereninizin muhasebesi her kimse muhasebeciye bildirin arkadaşlar. dört A S G K'm varken ek altı açabilir miyim diye sormuş. Arkadaşlar, dört A sigortanız varken ek altı açtıramazsınız. İlk önce dört A sigortanızı kapatıp daha sonra e, ek altıyı açtırabilirsiniz. Aynı farklı türde iki sigorta olmuyor. Bir meslektaşımız yine sormuş, ek altı yaptıracağım, kaç araçta çalışabilirim? Arkadaşlar, bir ek altı ile bir araçta çalışabilirsiniz. Ancak tek bir prim ödemek şartıyla üç farklı araçta ek altı yaptırabilirsiniz. Sizler ek altınızı ilk hangi araçta yaptıysanız aynı şekilde yine form düzenleyip ilgili esnaf odasında plaka sahibinizle birlikte form düzenledikten sonra sigorta müdürlüğüne giderek mevcut ek altınız varken diğer iki araçta da ek altı açtırabilirsiniz ve bu şekilde üç ek altı ile üç farklı araçta çalışabilirsiniz. Bunların ödemesi yine T C kimlik numaranızı girdiğiniz zaman tek bir prim üzerinden, yani sadece tek bir ek altı üzerinden olacak. Diğer iki araç için herhangi bir ödeme yapmanıza gerek kalmayacak arkadaşlar.
E, meslektaşımız sormuş, iş, iş kazası raporu kaç günde bildirmek gerekiyor? Arkadaşlar, iş kazası gibi durumlarda mutlaka ve mutlaka iş kazasının olduğu andan itibaren üç, üç iş günü içerisinde muhasebecinize bildirmek zorundasınız. Ee, o an için iş kazası gerçekleştiren kişi belki muhasebeye gidemez ama mutlaka bir yakını mutlaka iş kazası raporunu alıp muhasebecisine götürmek zorunda. Bunda üç günlük kural var. Bu üç günlük kural çok önemli. Kesinlikle buna atlamayın. Yine bir soru var. Diyor ki E-Devletim'de G S S prim borcu gözüküyor. Bu nedir? Arkadaşlar, G S S Genel Sağlık Sigortası, yani devletin bazı imkanlardan, sağlık hizmetlerinin bazılarından, bir takımlarından yararlanmanız için sigortasız veya dokuz günden az süreli çalışıyorsanız mağduriyet yaşamamanız için otomatik açılan bir sistemdir. E, bu anlamda biz aslında her zaman şunu da söylüyoruz. Çalıştığınız yerde mutlaka sigortanız dokuz günden fazla olsun. dokuz günün üzerindeki sigortalarda sağlık hizmetlerinden yararlandığınız gibi aynı şekilde farklı bir G S S prim borcu gibi bir ödeme yapmak zorunda kalmazsınız. Çalıştığınız dönemde mutlaka sigortanız dokuz günden fazla olsun. Hem sağlıktan yararlanırsınız hem de söylediğim gibi G S S prim borcu çıkmaz. Emekli ek altıla, ek altı açtırabilir mi diye bir sorun var. Arkadaşlar, emekliler ek altı açtırabilir. Bununla ilgili sigortadan e, sorduğumuz soruya bir problem olmadığını, emeklilerin ek altı sigortası açtırabileceğini söylediler. Ancak şöyle bir durum var. Ek altı açtırmanız durumunda emekli maaşı alamıyorsunuz arkadaşlar. Ek altılılığınız devam ettiği müddetçe emekli maaşınızı alamazsınız. Dolayısıyla emekli olup da çalışacaksanız mutlaka araç üzerinden sigorta yaptırın. dört A sistemi üzerinden prim ödeyin ki emekli maaşınız kesilmesin arkadaşlar. Ee, bunun yanında şu an için gelen sorular bunlar. Sizlerden gelen sorulara göre bizler yayın akışımıza devam ediyoruz. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her hafta cumartesi günü akşam altı ve sekiz saatler arasında, on sekiz ve yirmi saatler arasında doksan bir nokta sekiz İstanbul'un Sesi Radyo programında Adem Coşkun Yürek'in hazırlayıp sunduğu Şehir Pusulası adlı programı dinlemenizi, takip etmenizi de ben size tavsiye ediyorum. Çünkü orada da mesleki anlamda birçok bilgi paylaşıldığı gibi aynı zamanda bu yayınlarımızın da tekrarı gerçekleşiyor arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Rızkınız helal, bereketli ve daim olsun.